Merhaba arkadaşlar. Levrek avına geldik. Oltamızı attık. Atar atmaz vuruş aldık. Şu an oltanın ucunda balık var büyük ihtimal. Yutmaya çalışıyor. Küçük gümüş balığı bağladık. Hadi. Şu an yutma aşamasında balığı. Böyle küçük küçük oynadığında arkadaşlar anlayın ki yeme saldırmış, yeme almış, yutma aşamasında balık. Balığı alacağız arkadaşlar. Kaldıracak. Hadi. Evet. Balık biraz naz ediyor. Şeyi azıcık ipi indirsene Hasan. Heh. Böyle daha rahat görünüyor. Evet, evet. Hadi. Bayağı bir gerdi. Götürmesi lazım arkadaşlar. Balığın takılıp takılmadığını oradan anlayacağız. Şu an ağzında oynuyor, yutmaya çalışıyor. Büyük balık da olmayabilir. Küçük levrek ise balığı yutmakta zorlanıyor olabilir.
Tasmalama yapmamız lazım Hasan. Oradan gevşet, gevşet biraz daha. Az daha, az daha. Heh. Bu iyi oldu. Hı. Ağzında bekletiyor balık.
Ya da şey var. Böcek.
Şey mi, istakoz mu? İstakoza olabilir mi? Kaplumbağa istakoz. Bence levrek yutmaya çalışıyor. Umarım limit altı değildir. Levrekte arkadaşlar limit altı olduğunda, yuttuğunda çıkarması çok zor oluyor. Balık zede görüyor, yaşamıyor. Bence tasmalama yapmalısın Hasan.
Şimdi dediğin anda çekerim.
Asıl bence. Var mı? Yemi yemiş mi?
Bakacağız.
Arkadaşlar bir tane balık aldık. Şöyle göstereyim. Geçen tuttuğumuz balıklardan biraz küçük. Bir tane birader almış. İki tane aldık şimdilik. Dişlere bakın arkadaşlar. Gözler, dişler bir başka ya. Gel gel gel, nereye kaçıyorsun? Daha seni yeni inceliyoruz. Şöyle suya doğru tutayım da. En güzel görüntü nasıl, şöyle mi? Sırmaları var arkadaşlar. Görebiliyorsunuz. Oo, çok enteresan bir balık. Buna da tatlı su levreği diyorlar, sudak balığı. Şu dişlerden kurtulma ihtimali var mı?
Evet arkadaşlar. Rast gelsin diyoruz. Diğer balığın yanına koyalım. Diğer balığımız da burada. Şimdilik iki balık alabildik. Olta sistemimi göstereyim arkadaşlar. Oltalarımıza zil bağladık. Küçük vuruşları aldığımızda oltalara yanaşıyoruz. Daha sonra bekleyip götürmesini bekliyoruz. Ve balığımızı alıyoruz. Birader karşıda. Küçük biraderim, bu da büyük biraderim. Balığın birisini aldı, birisini ben aldım. Babam ve küçük biraderim alamadı, yeğenim de var. Şu an pek vurmadığı için oraya geçti. Arkadaşlar meramız da böyle. Merayı da göstereyim size. Aksaray'ın Ortaköy ilçesinde Balcı Barajı'ndayız. Balcı diyorum pardon. Bozkır Barajı'ndayız. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.